İyi günler. Yeni bir derste birlikteyiz. Bugün size Java'da Date sınıfını anlatacağım. Tarih sınıfını anlatacağım. Hemen başlayalım. Date, şöyle tekrar giriyorum. Date, Java util var. Bir de Java SQL var. Ben util'i kullanıyorum. Java util. Zaten bunu yapınca bakın IntelliJ hemen import etti onu. Tarih today diyorum. Bugün diyeyim. Bugün, bugünün tarihi anlamında. Bu bugünün tarihini verir bana. New date. Evet, şu anda aldığım tarih bugünün tarihi. Hemen print edip bakalım. Ekranı yazdırdım ve bugün eşittir dedi. Bana bu tarihi verdi. Tabii hiç formatı beğenmediniz tahmin ediyorum. Tuesday, Salı, Şubat, 23 Şubat, saat 9.45, 15 ve 2021 yılı. Hemen formatıyla bunun oynayalım. DateFormat eşittir bir format tanımlıyorum. F dedim formatıma. Eşittir new simple DateFormat. Evet, simple date formatımı tanımladım. Şimdi simple date formatımda nasıl tarihi yazmak istediğimi buraya yazıyorum. Geliyorum buraya arkadaşlar. Bana günü yazsın. Tırnak içerisinde yazacağım. Bana günü yazsın. Formatımı oluşturuyorum. Kalıbı oluşturuyorum. Sonra gelsin bana ayı yazsın. Ay büyük harfle yazılıyor. Sonra gelsin yılı yazsın. Yılda küçük harfle. 4 basamakla yıl yazsın bana. Tırnağımı kapatsın. Ben böyle bir tarih istiyorum. Şimdi bu şekilde bana şunu alta alayım. Ha, format kalsın o. Bir daha şimdi print edeyim. Cout f.format. F formatta neyi gösterecek? Bana bugünü göster. Bugün tarihini bu formatta göster. Bugünün tarihini şu formatta bana göster. Bakalım gösterecek mi? F bugün eşittir. Şuraya F format yazmasın. Bugün eşittir 23.02.2021 olarak yazdı arkadaşlar. Videoyu çektiğimiz günün tarihi. Peki başka ne yapabilirim burada? Ben buraya saati de yazdırabilirim. Mesela evet, saat nasıl yazılıyordu unuttum. Tabii unutacaksın, unutacağım. Yani bunların hiçbiri aklınızda kalmayacak. Buraya saat yazınca şu D, D, M, M, Y, Y gibi formatların yanında saat yanlış hatırlamıyorsam H, H idi. 2 nokta dakikayı da yazsın. Dakikada M, M olması lazım. Çalıştırayım. 09.47 olarak bakın yazdı. Evet. Şimdi şu formatların, şu rakamları nereden alacağım ben? Bunlar için hemen size bir site veriyorum. Bu sitenin linkini de paylaşacağım videonun altında. Evet, geldim o siteye. Evet, şurayı biraz genişlettim. Bakın buraya şimdi. İşte şurada bakın Y'yi kullandım ben. Y var. Haftanın yeri, yıldaki ay, M'yi kullandım az önce. Hafta kaçıncı hafta olduğunu alabilirsiniz oradan. Yılın içerisinde kaçıncı hafta olduğunu, ayın kaçıncı hafta olduğunu, yılın kaçıncı günü olduğunu alabilirsiniz oradan mesela. Yılın kaçıncı günü, ayın kaçıncı günü olduğunu alabilirsiniz. DD yazınca zaten şunu kullandık DD olarak. Ay içinde haftanın günü, hangi gün, pazartesi mi, salı mı onu öğrenebilirsiniz. Haftanın günü, yani kaçıncı gün, 1, 2, 3 şeklinde. Haftadaki gün adı, günün adını alabilirmişsiniz burada metin olarak. Tuesday işte Tue diye veya Tuesday diye. Haftanın gün sayısını alabilirmişsiniz. Yani haftanın bu herhalde kaçıncı günü diye düşünüyorum. A koydum. Ö, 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 S işareti. Saat verdik. Gün içerisindeki saat 1-24 arasında yapmış. Değişik değişik şeyler var burada. Milisaniye alabilirim. Saniyeyi alabilirim. Dakikayı aldım. Şunu kullandım az önce. Ve bunlar kullanarak nasıl kullanılacağını da, burada nasıl kullanılacağını da anlatıyor aslında genel olarak. Bakın burada o bilgiler de var. Time zone'larını falan kullanmakla ilgili örnekler var. Şurada bakın örnekler, örnek kullanımlar. Bu sitenin linkini size atacağım. Bu Oracle'ın kendi sitesi. Orada bu bilgiler var. Oracle'ın kendi sitesinde bu tip birçok bilgiyi bulabilirsiniz. Evet, tekrar IDE'me dönüyorum. Geldim buraya arkadaşlar. Şimdi şunları gördünüz. Saat formatlarını da gördünüz. Dediğim gibi burada bunları kullanabilirsiniz. Şurada saniye vardı. Saniyeyi de kullanalım. Bir birimde bize saniye versin mesela. Saniyesiyle beraber verdi saat. Bu şekilde istediğim gibi formatı böyle yazdırabilirim. Başka kendim bir tarih set edebilir miyim? Evet, kendim tarih set ederim. Kendim tarih set edeyim. İkinci bir tarih olsun. Evet, geldim tarih tanımlıyorum. Bir tarih tanımladım. Tarihimi de null olarak başlangıç değerini belirttim. Sonra geleceğim. Bu tarih eşittir f nokta parse işlemi yapacağım ve buraya o tarihi set edeceğim. Buraya set edeceğim tarih tırnak arasında olacak ve yukarıda belirlediğim, bakın F formatıyla yapıyorum bunu. Bunun aynısı olacak arkadaşlar. Bunun yanında bir hata, bunun dışında bir şey yazarsam bana hata mesajı döner. Hemen yapalım örneğini. 10, 10, 2010 olsun tarih. Bitmedi bakın. Yanına saati yazmam lazım. Saat 10, 2 nokta demem lazım. Burada 2 nokta diyor. Dakikayı yazmam lazım. Dakikada 20 olsun. 2 nokta diyor. Yine saniye yazmam lazım. Saniyede bu olsun. Bu kadar. Şuraya boşluk versem bile hata verir arkadaşlar. Ve şurada bir boşluk varsa bana hata verir. Örneklerini yapalım. Nasıl, niye hata verdiğini. Şu formata göre biri bir yazmak zorundayım bunu ben. Geliyorum şuraya. Bunu bir try catch arasına alıyorum. Çünkü hata veriyor öbür türlü. Bakın run edeyim. Şu sonucu bir görelim önce. Cout tarihi bir yazsın. Bakın tarihi geldi yazdı. Burada görüyor musunuz arkadaşlar? Tarihi geldi yazdı. 10 10 2010 olarak tarihi yazdı. Bu tarihi de bir format içerisinde yazdırayım. F nokta format tarih. Onu da istediğim formatta yazsın. Şuradaki formatta. Onu da geldi istediğim formatta buraya yazdı. Burada belirlediğim formatta yazdı. Bakın şuraya geleyim. Şu formata bir boşluk vereyim. Ne oluyor run edeyim. Bakın hata mesajı aldım. Çünkü oradaki format bu şu yazdığımız parçanın formatı ona uymadı. O zaman bunu da o boşluğu buraya da vermem lazım. Evet arkadaşlar, temel olarak tarih ve tarih formatı bu. Bunun dışında bir de kalender işlemimiz var. Onu da göstereyim. Kendimiz tarihi o şekilde de verebiliriz. Calendar sınıfından. Calendar şöyle bir C tanımlayayım. Eşittir new Gregorian Calendar dedim.
Daha sonra c.set deyip bakın yıl, ay ve günü ver dedi bana. Şimdi yıl, ay ve günü vereceğim. Yıl 2012 olsun. Virgül ay 10 olsun. Yıl 10 olsun. Gün 10 olsun. Sonra da geleyim bunu yazdırayım. Bunu nasıl yazdırırım? Bunu da tarihe çevirmem lazım. Tarih formatına çevirmem lazım bu takvim gününü. Oradan yine date sınıfından bir nesne oluştururum. Adı takvim olsun. Takvim günü olsun. Takvim günü diye bir değişken tanımladım. Bir tarih değişkeni tanımladım. Ona da c.getTime dedim. Sonra şimdi bunu alıp bu tarih gününü bir format içerisinde, F formatı içerisinde yazabilirim. F.format takvim günü dediğim zaman bana getirir, o takvim gününü yazar. Bakın buraya bana takvim gününü yazdı. Burada size özellikle göstermek istediğim bir şey var. Buradaki ay değerleri dizilerde olduğu gibi sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Yani 10 dediğim zaman bana 11. ay aldı gördüğünüz gibi. Yani buraya 12 desem muhtemelen hata mesajı dönecek. Birinci aya döndü evet 12 deyince. 13 desem ikinci ay alacak o zaman. Evet 13 deyince ikinci ay aldı. 10 içerisinden. Ya 0 desem ocağı alacak. Evet bu şekilde de bunu almış oldum. Başka yöntemi var mı? Var. Bir yöntem daha var. Onu da göstereyim. Yine Calendar tanımlayarak buna da cc diyeyim. Eşittir. Calendar nokta get instance. Get hatırladım. Get instance. Onu da aldım. Yine bunu da bir takvim gününe çevireyim. Date takvim günü. Takvim günü 2 diye. Burada bir tarihe çeviriyorum. Öyle isim verdim rastgele. Bunu da yine cc.getTime dedim. Yine aynı mantıkla bunu da print edebilirim. Takvim günü 2'yi print edeyim. F.format run ediyorum. Evet, onu da takvim günü 2 olarak şurada bize format olarak gördüğünüz gibi 23.2 olarak belirledi. Biz ne girmiştik değeri? Ha, pardon, biz değer girmemişiz. Değer girmediğimiz için o direkt bugünün değerini aldı. Biz ona bir değer girmemiz lazım. Şurada değeri set etmemiz lazım. Set etmediğimiz için değeri direkt olarak aldı. Günün tarihi. Şuradan tarih girelim. 10,10,10 diyeyim. Ne getirecek bakalım. Hemen run edelim bakalım. Evet, 10 10 0 10, yani milattan sonraki hemen 10 yıl sonraya aldı. Böyle bir tarihi buraya gördüğünüz gibi getirdi. Saatiyle beraber. Saat tabii şu anın saati. Ben saat girmediğim için şu anın saatini getirdi. 10.04 olarak. Şu anda da saat 10.04 sabah. Evet, bunu da bu şekilde göstermiş oldum. Arkadaşlar bunlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gelecek ders size iki tarih arasındaki fark almayı, sistemde yaptığınız bir işin ne kadar sürede yapıldığını öğrenmeniz için zaman tutma işlerini göstereceğim. Bugün bu kadar yeter. Aslında bu derste onları da göstermeyi planlıyordum ama süre çok uzun oldu. Daha fazla ders uzatmak istemiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.